Bu kötü sahur ışığını buna dönüştürüyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle odanızdaki tepe lambasını kesinlikle kapatmanızı öneriyorum. Çünkü genelde ampulleri kalitesiz ampuller olurlar. CRI değeri dediğimiz ışığın renk doğruluğu değeri genelde düşük olur bu ampullerde. O yüzden bunun yerine herhangi bir sürekli ışık yeterlidir. Önüne gridli bir softbox koyuyorum ben genelde. Çünkü ışığı daha direkt yönlü olarak yöneltiyor. Yani normal softbox'larda genelde sağa sola saçılırken ışık burada direkt olarak yönelttiğiniz yere ışığı yönlendiriyor. Peki şu an beni arka planla ayırmak için ne yapmam gerekiyor? Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkaya son derece ucuz olan bir ışık konumlandırdım. Kontür ışığı dediğimiz ışıkla beni background'dan ayırıyor aslında. Bunu isterseniz sarı yapabilirsiniz. İsterseniz de mavi yapıp color contrast dediğimiz sarı ve mavi videolarınızda kullanabilirsiniz. Kaydetmeyi unutma. Görüşmek üzere.